Çok güzel oldu. Beğendiniz mi?
Çok. Sen bu işten anlıyorsun.
Teşekkürler.
Cemre, misafirim var.
Ya ben kurtulamayacak mıyım bunlardan ya? Yine o adam mı geldi?
Hayır canım, sakin ol. Annen geldi.
Annem mi geldi?
Hı hı.
Cemre. Anneciğim.
Niye geldin sen? Hı?
Cemre sen hala kızgın mısın bana?
Kızgın mısın diye soruyorsun bir de ya. Sen benim kızgınlığımı geçirecek herhangi bir şey yaptın mı? Emre hala içeride. Sen hala yanımızda değilsin.
Tamam kızım sakin ol, dur konuşacağız.
Konuşacak bir şeyimiz olduğunu zannetmiyorum anne. Boşuna yorma yani kendini.
Cemre bir dur. Onur'u içeri almışlar. Ahmet'i yaralamış.
Ne?
Evet. Zeynep'ten haber alamıyorum. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Sen biliyor musun ablan nerede ha? Telefonuma da cevap vermiyor.
Bilmiyorum. Yani ben konuşmadım ablamla. Onur abi nasıl böyle bir şey yapmış ya?
Bilmiyorum Cemre, bilmiyorum ama Zeynep için çok endişeleniyorum. Kim bilir ne haldedir o şimdi? Nerede şu an?
Ha, bakıyorum da ilgili anne pozları falan. Maşallah.
Cemre, bak böyle bir zamanda birlik olmamız lazım, tamam mı? Siz benden uzak durursanız ben nasıl sizin yakınınızda durabilirim? Ha? Zaten Şengül'de de kalmıyormuşsunuz. Nerede kalıyorsunuz siz?
Sana ne? Ne oldu? Bir anda annelik damarların mı kabardı? Muzaffer Bey'in oğluna annelik yaparken kendi çocuklarını mı hatırladın yoksa?
Cemre, eğer böyle konuşarak benim canımı yakmak istiyorsan tamam buyur devam et. Ama şunu aklına asla çıkarma ki benim sizi düşünmeden geçirdiğim tek bir gün yok, tamam mı?
Anne vallahi çok komiksin ya. Gerçekten çok komiksin. Villada öyle bir elin yağda, bir elin baldayken bizi mi düşünüyorsun? Ay yazık vallahi ya.
Cemre hiçbir şey göründüğü gibi değil, tamam mı? Her şeyin farkında değilsiniz. Siz bilmediğiniz şeyler var.
Ay yeter artık ama ya. Ben sıkıldım senin bu masallarından, palavralarından. Sen git bunları Aysun'a anlat. Benim karnım tok.
Cemre dur, bekle.
Madem bizi çok düşünüyordun, neden hala onunlasın?
Bak ben...
Kendine bile itiraf edemiyorsun işte bak. O zenginlik, o şaşalı hayat, para tatlı geldi değil mi?
Ne diyorsun sen kızım?
Aa pardon ya, aşk mı demeliydim yoksa? O da vardı değil mi? Bu yaştan sonra aşk da tatlı gelmiş olabilir. Mis ya, villa var, kocaman böyle, hizmetçilerin var, kapında araban, balaylarında gezmeler, lay lay lom.
Cemre.
Sana bir şey diyeyim mi anne ben? Bırak da artık aşkı meşki biz yaşayalım ya. Annesin sen. Anne.
Cemre! Sus! Yeter!
Anneciğim özür dilerim anneciğim.
Dokunma bana. Dokunma bana, sen bunun için mi geldin buraya?
Anneciğim isteyerek olmadı, çok özür dilerim annem, çok özür dilerim.
Ha? Anne bak, burası benim ekmek kapım, tamam mı? Madem sen annelik yapmıyorsun, bırak da paramı kazanayım da kendi başımın çaresine bakayım ya.
Tamam anneciğim dur lütfen, senin acın benim de acımdır lütfen anne, çok özür dilerim anneciğim.
Git anne. Git. Bir daha da gelme buraya.
Ay. Allah ben nasıl böyle bir şey yaptım? Allah elim kırılsaydı ben nasıl böyle bir şey yaptım?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.